Hadi bana gel yine.
Elleme beni bu akşam. Eve gidip yayılacağım. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Ferhunde Hanım. Böyle buyurun lütfen.
Niye?
Buyurun.
Yine Levent Bey'in bir sürpriziyle karşı karşıyayız galiba.
İyi akşamlar Ferhunde Hanım.
İyi akşamlar.
Ferhunde Hanım, vaktiniz var mı? Sizinle konuşmak istiyordum biraz.
Aslında tam arabama biniyordum.
Fazla vaktinizi almayacağım. Lütfen buyurun. Gideceğiniz yere kadar ben götüreyim sizi. Yolda konuşuruz.
Ama arabam burada.
Anahtarı verin, bizi takip etsinler. Görüşmeyeli nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Pardon. Efendim Gülşen.
Ferhunde nereye gittin sen? Arabana bir adam bindi şimdi.
Biliyorum, haberim var.
Kim o? Neler oluyor?
Gülşen'cim sen bana gel konuştuğumuz gibi. Bekliyorum değil mi canım?
Tamam. Bir şey oluyor kesin.
Hoşça kal, konuşuruz sonra. Arkadaşım bu arabaya bindiğimi görmüş de ne oluyor diyor. Evet, sizi dinliyorum.
Öncelikle sizi tebrik etmek istiyorum. İşe başlayalı az bir zaman oldu ama çok yol kat ettiniz.
Teşekkür ederim.
Şirkette herkes sizin başarılarınızdan söz ediyor. Sizinle uzun yıllar çalışacağız, öyle görünüyor.
İnşallah.
Onun için her değer verdiğimiz yöneticimize yaptığımız gibi sizin daha da gelişmenizi sağlamak açısından sizi 3 yıllığına Amerika'ya eğitime göndermeye karar verdik. Bu süre içinde bütün masraflarınızı biz karşılayacağız.
Biz derken?
Şirketimiz?
Beni uzaklaştırmak istiyorsunuz yani.
Hayır, aksine. Bunu bir ikramiye gibi düşünün. Hem eşinizden de ayrılıyormuşsunuz. Böyle bir süreçte uzaklaşmak iyi gelir. Hem kafa dinlersiniz, hem kendinizi geliştirirsiniz. Hem de para biriktirirsiniz. Harcayamayacağınız kadar çok para.
Bu teklifin sizin tarafınızdan gelmesi enteresan. Çünkü ben Levent Bey'le çalışıyorum Fahrettin Bey. Sizinle değil.
Levent'in ortağı olarak bu teklifi yaptım.
Benim için Aslı Hanım'ın babasısınız.
Bana bak Ferhunde Hanım. Sakın üzüleceğin adımlar atma. Bu sana uyarım olsun.
Durdurun arabayı, hemen inmek istiyorum.
Aman adımlarına dikkat et.
Levent, inince hemen ara beni, çok önemli.
Kaçıncı mesaj bu bıraktın? 3 mü 4 mü?
Uçaktadır hala.
Tam ben de kapat diyecektim sana. Yarın ilk iş kilidi de değiştir.
Yok artık.
Ne olur ne olmaz Ferhunde. Adam seni resmen tehdit etmiş baksana.
Alçaklar. Levent'in yokluğundan istifade ediyorlar ama çok pişman olacaklar. Yanlarında kalmayacak, bak görürsün. Aslan'ın benimle uğraşılmayacağını bilmiyor daha ama öğrenecek.
İnatlaşma. Onlar güçlü insanlar, baş edemezsin.
Aptal. Kendi aklınca beni korkutacak. Ben ona pabuç bırakır mıyım? Mahvederim adamı.
Ferhunde uğraşma sakın. Şimdi korkuttular, bir daha sefere bir şey yaparlar Allah korusun. Beni dinlesen. Levent gelene kadar ortadan kaybol. Bırak işi gücü de, şirkete gelme hiç.
Gelmeyeceğim zaten. Ama bu sefer de korktuğumu zannedecek o aptal. Karşılaşırsam elimden alamayacaklar. Olan ona olacak halbuki. Ondan.
Boş versen uyuma.
Çocuk pışpışlıyorsun sen de. Gerçekten korkmuyorum.
İyi tamam canım.
İstersen annenin yanına git İzmir'e. Söyleme ama ona da. Huzursuz etme kadını.
Yok artık. O kadar uzun boylu değil. Ne işim var İzmir'de? Hem Levent duyunca durmaz orada. Kısa keser hemen döner gelir. Yapar onların yuvalarını, merak etme.
Hadi kalk yatalım. Çok geç oldu.
Tamam.
Kapıyı kilitledik mi?
Kilitledim ben ama bir daha kontrol et istersen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.